Kerkügem yaralıyam, Kerkügem yaralıyam, bir baktı karalıyam, karalıyam.
Kuzey Irak deyince aklımıza hep Kürtler geliyor. Oysa burada bir de Türkler var ve onların durumu Türkiye için çok önemli. Pusulamız bu defa Kuzey Irak, Musul, Bağdat ve Kerkük hattını gösteriyor. Iraklı Türkleri yani Türkmenleri ve Türkiye'den neler beklediklerini merak ediyorsanız pazartesi akşamı Kanal D'deyiz. Sakın pusulanızı şaşırmayın.
Spor severlerin vazgeçilmez tutkusu Televole her hafta birbirinden renkli ve ilginç olaylarla dopdolu. Sporun, futbolun mizahı, magaziniyle, gülümseten haberleriyle Televole izleyenleri çok şaşırtıp hep güldürecek. İyi taraftar bilir. İyi futbol programı sadece Kanal D'de izlenir. Televole yarın gece Kanal D'de.